Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi sizler için güzel bir model yapacağım. Çıtı pıtı. Ben gördüm, çok beğendim arkadaşlar. Yazmam kırmızı, şey zürafamı yaptım. Bir iki küçük modelimi de yaptım. E, renklerim, e, iplerimin rengi yeşil, mavi, e, lila, açık lila, açık pembe arkadaşlar. Dört renkle bugün çalışacağım arkadaşlar. Modelime başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olun, yorum atın, beğeni atın. Sonuna kadar videomu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi hep beraber birkaç tane yapalım. iki üç modelimi yaptım. Çıtı pıtı arkadaşlar. Ben gördüm, çok beğendim. Sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Böyle küçük modeller güzel arkadaşlar. Yorucu ama güzel. Hep beraber beş tane zürafa yapalım. bir, iki, üç, dört, beş arkadaşlar. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Altıncısına da geri dönüş yapacağım arkadaşlar. beş tane ara yola oluyor. Şimdi altıncısına geri dönüş yapalım. Öyle içinde küçük bir pırpır yapalım. Pırpırın içine girelim. Bir düğüm atalım arkadaşlar. Bir tane de aynı yerde pırpır. Öyle. Onun başına da geçiş yapalım. Bir düğüm atalım. İki tane pırpır üst üste oluyor arkadaşlar. Böyle yandaki zürafaya böyle dik, ipi dik olacak şekilde fazla çekmeyin arkadaşlar. Çekseniz de güzel durmaz. Normal olsun. Böyle ayarlayın. Sonra sıkıca çekin arkadaşlar. Yandaki zürafaya girin. Böyle o dilekler oluyor böyle. Şimdi araya yine beş tane zürafa yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha yapacağım, altı. Ona geri dönüş yapıyorum arkadaşlar. Öyle. Ona geri dönüş yaptım. İçine bir dilek yap, pırpır yapacağım. Böyle dilekler oluşuyor arkadaşlar. Böyle. Bunun içine bir daha gireyim. Şimdi bunun içine de girelim. İki pırpır üst üste oluyor. Böyle. Gördüğünüz gibi yandaki zürafaya batıralım. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi bunlar yeterli zaten. Dilekler kolay. Aradaki çiçeğimi de yapalım. Arkadaşlar mavi ipimi taktım. bir, iki, üç. Üçüncü pırpırıma iğnemi takalım. Hep beraber arkadaşlar. Şimdi iğnenin üstüne ipi aldım. bir, iki. Bunu da alttan aldım. Böyle. Gördüğünüz gibi ip geldi buraya. Şimdi bir pırpır yapalım. Fazla büyük olmasın, fazla küçük de. Böyle. Şimdi o ipi keselim. Bu pırpırın içine girelim. Öyle arkadaşlar. Şimdi bu pırpırın içinde iki tane pırpır yapalım. Bir, iki. Baştakine geri dönüş yapalım. Böyle. Şimdi bunun içinde bir tane küçük zürafa yapalım. Bunda da küçük zürafa. Yine bir aynı yuvada küçük zürafa. Üç zürafalı olacak şimdi. Üçlü oldu. Şimdi başa dönüş yapalım. Böyle.
Başta bir tane pırpır yapalım. Küçük. Pırpırın başına geçiş yapalım. Tepede bir düğüm. Yine aynı yuvaya girelim. Arkadaşlar küçük sinek kanadı oldu. Yine öbür zürafaya giriş yapalım. Bir zürafa oluyor. Onda yine küçük bir pırpır. Pırpırın tepesine bir düğüm. Aşağı yuvaya gir. Gördüğünüz gibi küçük küçük sinek kanadı. Arkadaşlar böyle. Şimdi yanındaki zürafaya batıralım. Aynı yere yine batıralım. O düğüm oldu, düğümlü oldu arkadaşlar. Şimdi bu da pırpır oldu. Böyle bir düğüm tepeye atalım. Aynı yuvaya sinek kanadı. Böyle. Arkadaşlar böyle güzel durdu. Şimdi öbür ipimi takayım, bir tane daha yapalım. Arkadaşlar pembe ipimi taktım. bir, iki, üç. Üçüncü zürafaya ipimi taktım. Böyle bir, iki kere dolandım. Bunu da altta aldım. Böyle. Şimdi bir pırpır yapalım. Böyle. Bir pırpırımızı yaptık. Bu ipi keseyim. Böyle. Şimdi pırpırın tepesine bir düğüm atalım. Bir tane pırpır yapalım içinde. Ama küçük pırpır. Bir tane daha yapalım. Zürafa da azıcık büyük. Bir tık böyle. Şimdi geriye dönüş yapalım. İki pırpırı yaptım. Böyle. Şimdi aynı yuvada bir pırpır zürafa yapalım. Öbür zürafamızın içine girelim. Böyle iki zürafa oldu arkadaşlar. Aynı yere bir daha girelim. Böyle üçlü oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi geri dönüş yapalım. Böyle. Aynı yuvada bir pırpır yapalım. Küçük pırpır. Pırpırın tepesine bir düğüm atalım. Aynı yuvaya girelim. Bir sinek kanadı oldu arkadaşlar. Böyle bir sinek kanadı oluyor. Yine yandaki zürafaya girelim.
Aynı yerde bir pırpır. Şimdi tepeye bir düğüm. Böyle. Yandaki zürafaya girelim. Bir de aynı yere bir küçük pırpır yapalım. Böyle. Aynı yere sinek kanadı arkadaşlar. Arkadaşlar bunu keseyim, geri döneyim. Arkadaşlar son hali böyle oldu. İnşallah beğenmişsiniz. Çünkü ben çok beğendim. Çıtı pıtı oldu. Çok güzel oldu. Zarif durdu arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar Allah'a ısmarladık.